Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Sunderland Stadium of Light'ta Wigan Athletic'i ağırlayacak. Sunderland on beşinci sırada on bir puanda, Wigan ligin dibinde altı puanda. E, açıkçası buradaki değerlendirmeleri takip edenler e, Wigan'a her hafta güvendiğimizi ama her hafta da güvenimizi boşa çıkarttığını biliyordu. Geçen hafta yine aynı şeyi yaptılar. sekiz maç üst üste kaybetmişlerdi. Blackburn'de evinde oynadılar. Bu sefer kazanır Wigan dedik. iki bir öndeydi Wigan. E, rakip kırmızı kart gördü. E, on kişi kalan e, Blackburn'e iki bir üstünlükten üç üç bitirdiler maçı. Son dakikada bir gol daha yediler. E, ve rakip on kişiyken yenildiler. E, dolayısıyla sekiz maçlık yenilgili e, bu seriyi beraberlikle noktalamış oldular ama üç puan almak zorunda oldukları bir maçtı. Dolayısıyla sona doğru yaklaşıyor Wigan gibi görüyoruz e, bu olduğumuz noktada. Sunderland ise geçen hafta Fulham'la oynadı. E, alt biteceğini düşündüğümüz bir maçtı. Golsüz biteceğini düşündüğümüz maçtı. Gol olmadı. E, iki takım da beraberliğe razıydı. E, kötü bir maç oldu işin açıkçası. E, ama bir puan daha aldı Sunderland. Bu maçtan da üç puan çıkartırsa e, oldukça e, rahatlayacak e, diye düşünüyorum. E, evinde sadece bir kez kazanabildi Sunderland e, bu sene. E, Wigan'ın ise deplasmanda e, galibiyeti yok. Sadece bir kez berabere e, kaldı. Sunderland evindeki son e, dört maçta iki e, galibiyet aldı e, ve aslında e, son on iki puan toplayacağı maçlardan altı puan topladı. E, birazcık toparlanma yoluna gitti. Manchester United deplasmanında kendi kalesine attığı bir golle Wes Brown'un yenilmişlerdi. Dolayısıyla Sunderland'da oyun olarak da bir e, toparlanma göze çarpıyor. Bruce e, sene başındaki e, hem pürüzleri e, Gian'la olsun, diğer futbolcularla olsun e, halletmiş gözüküyor. E, takımı birazcık daha toparlamış gözüküyor. E, geçen seneki karşılaşmayı dört iki kazanmıştı Sunderland. Ben bu hafta da e, Sunderland'ın bu maçtan rahat bir galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. E, Wigan'ı e, şans tanımıyorum. Bakalım bu hafta da bizi yanılta, yanıltmayı başarabilecek mi? Ama Sunderland bir.
Babatorik.